Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben Emir ve bugün sizlerle Minecraft oynamaya devam ediyoruz diyebilirim. Devam niye ediyoruz? Şey, şey oynayacağız. Hunger Games, yanlış server'a girdim. Ve şuradan bizim Bedlion'u. Bedlion, Bedlion anladı. Bir şey deneyeceğim. Biliyorsunuz ben denemeyi çok seven bir insanımdır. Bunu nasıl kullanacağız? Shader nasıl kullanılıyor? Shader pek yok ki burada, shader amcalardan. Onu anlamadı ki ben. Ama ben bunu sonra ayarlarım. Değil mi arkadaşlar? Sonra shader'la video çekeriz. O o o bir dakika, şu an şey yüklendiğinden öyle bir geldim ki abi. Bilgisayara daha yeni girdim. Daha sonra bilgisayara daha yeni girmedim ve Minecraft'a daha yeni girdim. Bugün hiç girmemiştim. O yüzden sesim biraz kötü gibime geliyor benim sesim. Kötü mü? Kötü mü? Allah! Oğlum lan. Yükleneceksen yüklen, kapattı mı çocukları? Ay gir şuna. Gir hadi. Anam! Anam anam anam. Bir dakika. Bekle, video sekti. İki çarpma. Arkadaşlar böyle arada bir yüklenmeyince donuyor oyun. Acayip uyuz oluyor. Öyle olunca da sonra A. Pardon, S yazdım. A. Maç başladı, laglı başladı maç. Aynen, bakın herkes atı bak lag falan diyor. Öyle laglı başladı maç. Abi yalnız oyun kasmasa acayip mutlu olacağım. Yalnız sanki ben o chest'e bir şey bıraktım. Bu chest'i almazlar mı? Abi şu an acayip uyuz oldum oyuna. Uyuz oldum lan. O bir dakika dur. Demek adamın daha iyi chest'i var. Adam beni leather set yaptı bak. Böyle bırakmayın arkanıza, sonra dövüyorlar ha. Yani mesela şu an benim adamı döveceğim. Oyun kasması şu an yalayacağım oyunu.
En üst kata çıkmış. Acayip uyuz oldum adama. Acayip uyuz oldum şu an. Bir daha gireceğim. Oyun oyun. Abi. O zaman ben birkaç şu an yani kapattım. Artık kapat kapat. Minimal. Oh be. Güzeldi sanki değil mi? Bir şey çıktı büyük ihtimalle. Olaylar olaylar işte arkadaşlar. Normalde yani Star Wars Battlefront'u kaldıran bilgisayar yani Minecraft'ı mı kaldıramayacak hocam? Yani bana delirtmeyin şimdi burada yani kafa atarım. Atayım kafa atayım. Bak kasıyor. Neden kasıyor? Çünkü şu etraf yükleniyor. İki çanka düşündüm ona rağmen kasıyor. Bak. Heh. Donmuyor be. Oley be. Oley be kasmıyor be. Kasıyor. Baktım çocuklara server'ı kastırıyorlar ya. Server'ı kastırıyorlar. Oyunu değil de server'ı kastırıyorlar değil mi? Server çok güzel kasar zaten. Oyun değil server kasar abi zaten. Bilmiyor muydunuz? Tövbe tövbe. Bugün hiç havamda değilim gençler. Güzel bir video olmuyor. Söyleyeyim ben yani. Ben şöyleyim yani. Yani sonra sıkıntı çıkmazsın anladın? Birileri ölmeye başladı işte. Al, al bıçık bıçık çarpıyor. Yakınımda öldü yalnız biri. O şimşek de böyle dolgun dolgun geldi böyle. Allah dedi. Lan dedi. Ben şimşeğim dedi. Şimşekim sana var ya. Ben aşağı niye düştüm ben ya? Ben niye aşağı düştüm ya? Bekle şurada çekeyim. Oo, oo boklar çıktı, boklar çıktı. Vallahi billahi boklar çıktı. Bok çıktı cidden sesten ya. Ailenin dışı hiçbir şey güzel değil. Bir de olta dışı. Balık tutacağım. Abi balık gelmiyor. Hunger Games'teyim balıkçım, gelir misin? Canım. Artık mısın gel ya. Allah! Allah ben ben balık tutamam. Oh oh geri zekalı bana doğru ne itiyor, arkaya doğru itsene ya. Ya Allah Allah ya. Hunger Games'e bir balık tutturmadınız arkadaş. O zaman ben de Hunger Games'te videonun içinde server değişikliği yapan ben.
Ee, Survival Games. Bir dakika benim. Evet. Bunu unutmuşuz arkadaşlar, kusura bakmayın. <laughs> Sevgililer gününde tanıttığım amcayı unutmuşuz ama. <laughs> Diyorum lan ne oluyor? Neden böyle bir oyun kötü böyle? Aslında daha az kasıyor ya böyle. Abi bu map yüzünden nefret ediyorum. Bu nasıl map ya? Aç şurada video çekti. Bakın kasmıyor burada. Görüyorsunuz değil mi? Ah ehmek. Bir tane kılıç bulsam kendimi keseceğim yemin ediyorum. Gammi kostümü de bulduk gençler. Adam gammi set olmuş ya. Al işte ya, adam gammi set ya. Abi ya. Yalnız gammi kostümü dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Gammi. Oo taş kılıç. Bunu da iki alalım. Zaten işte. Za. Tamam. Tabii ki de Gammi helmet. Arkadaşlar şu an bir sessizlik oluyor. Aa, okluyorlar. Ne yapıyorsun arkadaşlar? Önümdeki adamı dalıyorum lan ben. Sapık abi. Millet sapık çıktı. Arkadan arkada vuruyordu bana ya. Çat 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 şöyle. Çat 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 vuruyor diye. Ayıp ya. Ayıp ayıp ayıp. İnsan olun azıcık insan. Gençler bu videoda böyle oldu. Kasa kasa yemin ediyorum. Çok içime sinmedi bu video ya. Kusura bakmayın gençler yani bugünlük böyle olacak. Çünkü bugün bir böyle bayağı yorgunum. Sen nesin mübarek? Sen nesin lan?
Sen bir giant zombisin. Ama senin beynini oraya... <gasps> Admin merhaba. Yok lan admin değilsin. Sen noobsun sen. Sen geri zekalısın. Sen malsın. Şaka şaka. Şaka yap. Sen adamsın. Admin adamsın. Tabi sen adminsin. Bir de böyle V I P ama ben adminle karıştırıyorum. Bilmiyorum, bugün hiç eğlenemedim. Bugün iki video koyacağım Minecraft'tan. Hocam. Oh, Iron X. Iron daha iyi değil mi zombiden? Evet, gidebiliriz.
Bak kafasına dolar gördüğünüz gibi diyor. Çok tatlı duruyor bu bak. Bir metre. Bakalım kim yenecek kanka. Rusla Türk. Öldürdün bizi. Adam tek attı. Tek attı. Ha, amaç oydu herhalde. T N T ile patlattı bilgisayar.
Abi bir şey soracağım. Şimdi bir dakika, videoyu kapatmadan önce. Bu ne ya? Neredesin lan? Aa gitti. Aa portala girip gitti lan. Can zombi geldi abi. Portala girdi gitti. Yazık. Aa tavuk. Orada bir tavuk vardı. Tam da uzakta. O büyük tavuk. Tavuk. Tavuk tavuk. Tavuk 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 tavuk. Tavuk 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 tavuk. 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 Tavuk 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 tavuk. Tavuk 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 tavuk. Tavuk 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 tavuk. İzlediğiniz için teşekkürler tavuk. Abone olup like atmayı unutmayın tavuk. Tavuk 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 tavuk. Tavuk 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 tavuk. Görüşürüz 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 tavuk. Tavuk tavuk tavuk. Tavuk tavuk tavuk. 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 Görüşürüz tavuklar. Görüşürüz. Görüşürüz tavuklar. Tavuklar tavuklar. Tavuklar. Tavuk. Tavuk. Tavuk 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 tavuk. Tavuk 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 tavuk. Tavuk. Tavuk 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 tavuk.